Herkese merhaba. Yeni bir doğa macerasıyla sizlerleyim. Bu sene kanlıca mantarı ilk defa denk geliyorum. Bir tane buldum kanlıca mantarı. Hemen şöyle göstereyim. Bakın, kanlıca mantarı burada gördüğünüz gibi gayet güzel görünüyor. Fırçayla hemen toplamadan önce şöyle üstündeki pislikleri bir alıyorum. Daha önce mantar aramaya gelmiştik fakat kanlıca mantarına hiç denk gelmedim gördüğünüz gibi. Kanlıca mantarı bu. Parlama olduğu için net şey olmuyor ama şöyle yakından göstereyim. İçi lamellerin bulunduğu kısımda kırmızıya çalan bir rengi var. Bunu hemen şöyle kökünden keseceğim. Kanlıca mantarı arayan o kadar çok ki hani bulması gerçekten çok zor. Türkiye'nin en bilindik mantarı, en tanınmış mantarı diyebiliriz kanlıca mantarına. Çıntara. Çoğu yörede çıntar diye geçiyor bunun ismi. Gördüğünüz gibi daha çok taze, körpe. Gayet güzel duruyor. Yani bunu sepetimize koyuyoruz şöyle. Bir tane kanlıcaya daha denk geldim. Bunu da alacağım. Çok güzel görünüyor gördüğünüz gibi. Yağmur sonrası geldik. Daha mantarların üzeri yaş. Evet, şöyle altında göstereyim. Gayet güzel. Toplarken mantarı temiz toplamak gerekiyor. Evde de çok uğraştırmaz. Bu şekilde temiz toplarsak mümkün olduğu mertebe. Evet. Bunu da hemen sepetimize ekliyoruz. Şöyle. Mantara başlamadan önce bir tane de evrek mantar bulmuştum. Onu da sepetime dahil edeyim. Kanlıcanın gördüğünüz gibi rengi hemen bulaşmış. Elim kırmızı oldu. Normalde bu mantar şöyle sararma testine tabi tuttuğumuz zaman sadece çayır mantarı ailesinden olan mantarları, yani içi kızıl mantarları sararma ve koku testine tabi tutabiliyoruz. Ve bunda gördüğünüz gibi herhangi bir sararma yok. Şu çizdiğim yerde. Bunu alabilirim. Kokusu da gayet güzel. Çok güzel bir kokusu var. Bunu alıyorum. Bunu da mantara başlamadan önce bulmuştum. Bunu da şöyle bırakayım onların yanına.
Kanlıca mantarı aramaya devam ediyorum. Bir tane daha buldum. Bu da çok güzel. Tabii bir taraftan yağmur da yağıyor. Yağmurdan fırsat buldukça, yağmur da indikçe araştırmaya, bulmaya devam ediyoruz. Şöyle göstereyim, daha yakın çekimden odaklayalım. Çok güzel görünüyor. Gayet körpe, gayet güzel. Mümkün olduğunca fırçayla temizledikten sonra şöyle buradan alalım. Şurada daha iyi temizleriz. Sepetimize ekliyoruz bunu da. Kanlıca mantarı kendisini çok çok iyi gizleyen bir mantar. Bakın şöyle uzaktan baktığınız zaman sanki hiç burada mantar yokmuş gibi bir durum söz konusu. Ama çok dikkatli bakmak gerekiyor kanlıca ararken. Bazıları görünür yerde oluyor. Onları tabi bulması çok kolay. Ama <laughs> bu şekilde olduğu zaman iyice yaklaştırıyorum. Şöyle üzerine açalım. Kendini çok iyi gizleyen bir mantar. Çok güzel. Şunu şöyle yakından görüntüleyeyim. Gayet güzel görünüyor. Bunu da alıyoruz. Muhteşem bir görüntüsü var. Sahte kanlıcadan farkı, sahte kanlıca bugün çok denk geldim. Yine denk gelirsem karşılaştırma olarak onu da gösteririm. İç kısmı bunların şey olur. Turuncumsu, kırmızıya çalan turuncumsu bir rengi olur. Sahte kanlıcadan farkı odur. Turuncu bir rengi vardır. Dışı da içine yakın bir renktir. Lameller gördüğünüz gibi. Lameller turuncu. Bunların daha sonra yeşile çalan renk alırlar. Yeşile çalan bir renk alırlar kanlıca mantarlara. Bunu da sepetimize ekliyoruz. Şöyle. Bir tane daha buldum. Bunu da alacağım. Şöyle üzerine temizleyelim. Bakalım kurtlanma var mı? Hemen gördüğünüz gibi. Şuradan kesiyorum. Çok temiz, gayet temiz. Herhangi bir kurtlanma yok. Mis gibi kanlıca mantarı. Bunu da alıyorum şöyle. Sepetime ekledim.
Bir tane daha buldum. Bunu da sepetime ekleyeceğim. Evet, bu kırıldı. Şöyle temizleyelim bunu da. Çamurunu alalım. Bu da gayet güzel durumda. Yakından göstereyim. Bunu da koyalım sepetimize. Evet, yavaş yavaş doluyor bakalım sepetimiz. Şimdi burada kanlıca buldum. Fakat bu kanlıca sahte kanlıca da olabilir. Şöyle yakın çekimden göstereyim. Benim tahminim sahte kanlıcaya daha çok benziyor. Bakacağız, altından belli olur şimdi. Altından daha çok belli oluyor. Evet, gördüğünüz gibi içi beyaz. Bu sahte kanlıca. Ve de şu kısımlarda böyle çizik attığınız zaman, bakın çizik attım. Beyaz bir süt çıkar sahte kanlıcada. Bunlar yenmeyen bir mantar. Bunu toplanmayan, yenmeyen, tüketilmeyen bir mantar. Bundan uzak durulmasında fayda var. Bakın bembeyaz bir süt çıktı. Beyaz sütlü mantarlardan genellikle uzak dururum ben, uzak kalırım. Bu sahte kanlıca. Evet, nergis mantarına da denk geldim. Gördüğünüz gibi hemen şöyle göstereyim. Tabi bunlar biraz yaşlanmış. Şunlar biraz daha genç. Yaşlanmış olanları değil de şu genç olanları alacağım. Bakacağım herhangi bir kurtlanma yoksa. Evet, şöyle keselim kökünü. Evet, kurtlanma olmuş. Şöyle göstereyim. Bunu almayacağım. Bunun en genç örneklerini toplamak daha iyidir her zaman için. Eğer en genç örnekleri varsa. Şuna bakalım bir. Bunda da gördüğüm kadarıyla kurtlanma olmuş. Bunu da almayacağım. Hemen şurada sahte kanlıcalar da var. Bunlar sahte kanlıca mantarı. Tabi bunları toplamıyoruz. Bunlar yenmeyen mantar.